Merhaba arkadaşlar. Yumuşacık puf puf dereotlu açma yaptım. Denediğinizde bir daha bir daha yapmak isteyeceğiniz bir tarif bu. Yoğurma kabımıza bir paket kuru maya, üç yemek kaşığı toz şeker katıp karıştırıyoruz. iki su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı tuz, bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurta, birinin sarısını ayırıyorum üzerine sürmek için. sekiz buçuk dokuz su bardağına yakın un. Yarım demet dereotunu ince ince doğrayıp karıştırıyoruz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerine isterseniz streç sarın, isterseniz bir poşet geçirin. Üzerini kapatıp bir saate yakın mayalanmasını bekliyoruz. Mayalandıktan sonra hamurumuzu açıp havasını alıyoruz. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Beze işlemi bittikten sonra hamurumuzun üzerine elimizin yanıyla bastırıp oda sıcaklığında beklettiğimiz bir yemek kaşığı tereyağından küçük parçalar alıp üzerine koyuyoruz. Bu işlem de bittikten sonra bezelerimizi alıp dikdörtgen bir şekilde açıyoruz. Açtığımız hamurları rulo şeklinde sarıp kenara alıyoruz. Bütün bezeler bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Arkadaşlar, bu hamura istediğiniz şekli verebilirsiniz. Üzerine tereyağı sürünce açma olur. Tereyağı sürmeyin, arasına peynir koyun, poğaça yapın. Tahinli açma yapabilirsiniz. Bu hamuru her şekilde değerlendirebilirsiniz. Aralarına tereyağı sürdüğümüz ruloları alıp sağlı sollu ters yönde çevirerek burgu yapıyoruz. Sonra simit şeklini verip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alıyoruz. İki tane yumurtanın sarısına bir çay kaşığı pudra şekeri katıp karıştırıyoruz. Pudra şekeri açmalarımızın daha güzel kızarmasını sağlayacak. Açmalarımıza yumurtayı sürüp on beş yirmi dakika tepsi mayası yaptırdıktan sonra yüz seksen derecelik alt üst fırında güzelce pişiriyoruz. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar lütfen bir beğeni, yorum yaparsa çok sevinirim. Ayrıca abone olmayanlar YouTube kanalıma abone olmalarını rica ediyorum. Deneyen herkese afiyet olsun.